Onur. Onur. Aşkım. Uyanmayacak mısın? Günaydın.
Günaydın.
Yiyecek bir şeyler getirdim sana. Acıkmışsındır. Hı? Al bakalım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasıl? İyi uyuyabildin mi?
Aslında hayır.
Ne oldu?
Bütün gece rüyamda Mehmet'le uğraştım. Pınar. Bütün bu olanlar. İçim hiç rahat değil. En iyi dostum.
Canım. Her şey çok değişti. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Biliyorum.
Kardeşini bırakıp geldiğim için hayal kırıklığına uğradın değil mi? Bana kızdın.
Ah, tabii ki hayır. Onur, korkuyorum. Dedemi kaybetmekten. Mehmet'in yıllarca içeride kalmasından. Bundan sonra olacaklardan. Her şeyden korkuyorum. Çok korkuyorum.
Bu, bu, bu işte bu. Birisi bu adam. Bu Hidayet'i vuran işte bu.
Tamam.
Eminsiniz değil mi?
Tabii ki eminim. İkisinin yüzünü de hayatım boyunca unutmayacağım.
Teşekkürler. Yorduk sizi.
Gümüş, biraz dışarı çıkalım, hem hava almış olursun. Biz dışarıdayız.
Tamam canım.
Yavuz Kanat ve İhsan Subaşı. İkisi de Cevdet'in adamları. İkisi de daha önce uyuşturucu bulundurmaktan, satmaktan sabıkalılar. İhsan'ın daha önce bir de adam yaralama vukuatı var.
Komiserim peki yakalayabilecek misiniz?
Cevdet'in Şile yolunda başkasının üzerine kayıtlı bir çiftlikte olduğuna dair haberler aldık.
Ee?
Tam bir yıldır Cevdet'i çökertmek için operasyonlar düzenlenip duruyor. Ama bu sefer hiç şansı yok. Yakın bir zamanda baskın yapacağız. Zaten şimdi her yere haber vereceğiz. Merak etme. Yerin altına da girseler bulacağız onları.
Dağ gibi adam. Kıpırdamadan yatıyor öylece. Olacak şey mi?
Bu insanlar kime ne yaptı Rukiye'm ya? Tövbe tövbe, neyin cezası bu?
Ay ya hiç kalkamazsa?
Ağzından yel alsın Rukiye. Tez zamanda sağlık versin Allah.
Baksana doktorlar bile isterseniz alın evinize götürün. Son nefesini huzurla versin demişler. Ama Şeref teyze kabul etmiyor işte.
Niye kabul etsin Rukiye? Allah'tan ümit kesilir miymiş?
Bence son nefesini vermek için Mehmet'i bekliyor. Ay onu da görsün.
Ha. Çocuğum çıktınız mı?
Siz gelecek misiniz Şeref Hanım?
Yok, ben daha buradayım. Siz oyalanmadan eve gidin, Lara gelecek okuldan, aç kalmasın çocuk ha.
Tamam.
İlgilen olur mu Rukiye?
Tamam Şeref teyze.
Aa, ağlama kızım, benim de sinirlerimi bozuyorsun.
Tamam Şeref Hanım. Hadi bakalım yürü canım.
Evet. Her şey tamam. Ellerinize sağlık.
Mehmet Bey, isterseniz ifadenizi değiştirebiliriz yeniden. Zaten hakim de farkında bence durumun.
İyi niyetiniz için teşekkür ediyorum. Ama bugün bunları konuşmak için çağırmadım sizi, biliyorsunuz.
Merhaba.
Merhaba Bahar Hanım.
Merhaba Bahar Hanım.
Nasılsın?
İyiyim. Gayet iyi. Hiçbir sorun yok. Seni apar topar çağırdığım için meraklanma. Her şey yolunda.
Mehmet, bizde henüz yeni bir haber yok. Ama araştırıyoruz.
Tamam kuzen. Üzülme. İyiyim ben. Cihan Bey, başlayalım.
Ne oluyor Mehmet?
Mehmet Bey şirketteki bütün yetkileri size devretmek istiyor. Siz bunları imzaladıktan sonra noterle görüşüp her şeyi yasallaştıracağız.
Şadoğlu Holding'in yeni yönetim kurulu başkanı sen olacaksın Bahar. İmzala.
Ben sen yokken işleri Onur idare eder diye düşünmüştüm.
Onur daha iş hayatına yeni ısınıyor. Senin geçmen daha doğru. Zaten ben bunu vekaleten istemiyorum. Başkanlığı bırakıyorum.
Mehmet, sen çıkacaksın. Sen gelene kadar tabii ki işleri idare edeceğim.
Ama ne olacağı belli değil Bahar.
Hayır belli. Bu şirketin başkanı sensin. Çok yakında da aramızda olacaksın.
Bahar.
Olacaksın Mehmet. Bunun için ne yapılması gerekirse yapacağım. Madem artık şirketi bırakacak kadar bana güveniyorsun, bu konuda da güven.
Beni düşünmüş olmana çok gururlandım. Sağ ol. Ama kabul edemem kuzen.
Yani bana muhalefet edeceksin.
Kesinlikle. Her zamanki gibi.